Merhaba. Bugün en yaygın, en sevilen, haliyle en çok ismi olan yenebilir yabani otlardan birini tanıyacağız. İsimlerini liste <laughs> halinde şöyle sıralayayım. Labada, kuzukulağı, evelik, efelik ya da evelek, efelek şeklinde de adlandırılabilir. Ekşiot, ekşilik, Hatay yöresinde hımmayda derler ekşi oluşuna atfen. Şimdi bu adların hepsi Rumex cinsine ait muhtelif türlere verilen isimler. Kuzukulağı, labada, işte bunları birbirinden nasıl ayırt edeceğiz diye sorabilirsiniz. Ayırt etmeyeceksiniz. <laughs> Daha doğrusu edemeyeceksiniz. Şöyle izah edeyim. Bazen şöyle bir ayrım yapılır. İşte denir ki ekşi olan, yaprakları uzun olan labada, daha yaprakları daha oval olan, az ekşi olan kuzukulağı. Şimdi bazı yörelerde böyle isimlendirilir. Bazı yörelerde de tam tersi. Uzun olana kuzukulağı denir. Çünkü kuzuların böyle kulakları uzun, sarkıktır. Bir bakarsınız mesela bir toprakta yetişen ekşidir. Onu başka bir toprakta, aynı tür başka bir toprakta yetiştiğinde ekşiliği az olur. Bütün bu farklar, bu karmaşa neden kaynaklanıyor? Rumex'in yenebilen çok türü var. Ülkemizde 25'ten fazla türü var. Çoğu da yeniyor. Rumex acetosa var, Rumex acetosella var, Rumex alpestris, alpinus, chalepensis, conglomeratus, crispus, cristatus, dentatus, potentilla, pulcher, sanguineus. Yani yenebilen çok Rumex türü var. Aslında teorik olarak bütün Rumex türleri yenir. Hepsi yenebilir ama bazıları az lezzetlidir, bazıları çok lezzetlidir. Bazıları ekşidir, bazıları değildir. Bazıları, bakın şu türü inceleyelim. Yaşlı yapraklar uzun ince, bu Rumex crispus türü. Yaşlı yapraklar uzun ince, daha da yaşlı olanların üzerinde damarlarında kırmızı benekler var. Daha genç olanlara bakın. Daha genç olanlarda hiç kızıllık yok. Ayrıca yapraklar daha ovalımsı. Yaprakların tabanlarına bakın. Mesela tabanlarda şu daha böyle kıvrık, üst üste binmiş. Şu daha genç olan yaprakta ise böyle böbreksi diye tabir ettiğimiz üst üste binmemiş içe kıvrımlı yapı var. Bu size neyi göstersin? Kuzukulağı veya labada farkı aynı bitki üzerinde bile olabilir. Dolayısıyla ayırt etmek için uğraşmayın. Siz istediğinize labada deyin, istediğinize kuzukulağı deyin ama şunu bilin, bunların hepsi aynı cinsin türleri. Bazen şu olabilir, kuzukulağı Genellikle Rumex acetosella'ya verilen bir isim. Şu taban biraz daha sivri olabilir. Oksu diye tabir ettiğimiz böyle bir okun tabanı gibi. Şöyle biraz daha dışa doğru sivri olabilir. Ama şu gördüğünüz yaprak yapısı, bakın şöyle dar dikdörtgenimsi bir yaprak ayası ve tabanda muhakkak ama muhakkak bir sap. Bu Rumex cinsinin tipik özelliği. Bu şekilde böyle dikdörtgenimsi yaprakları olan mesela ilk videolarımda gösterdiğim yabani marullar var. Ama onlarda böyle bir sap yok. Yani şu yaprak ayası daralarak, hatta bazen hiç daralmadan direkt toprağa iniyor, köke bağlanıyor. Ama Rumex'lerde mutlaka şöyle bir sap görürsünüz. Ve dediğim gibi çoğu türde şu damarlar üzerinde mor mor desenler gözünüze çarpar. Bunların varlığı ekşiliği daha da arttırır. Kuzukulağı deyimini adını hak edercesine şöyle uzun, şöyle genellikle şöyle yan kenarlar birbirine paralel, dikdörtgenimsi ya da ovalımsı bir görünüşü vardır. Ama dediğim gibi şu sap, bakın sap ayırt edici, yapraklar uzun, oval veya dikdörtgenimsi, muhakkak bir sap var. Şuradaki öbeğe bakalım. Şöyle uzaktan baktığınızda böyle dikdörtgen yapraklar görüyoruz. Ama tabana baktığımızda dediğim gibi mutlaka burada saplar gözümüze çarpıyor. Bu bitki, Rumex türleri farklı şekillerde tüketilebilecek, güvenle tüketilebilecek bitkiler. Salatası, kavurması, sarması. Sarma olarak özellikle çok lezzetlidir, çok tercih edilir. Çünkü hafif bir ekşiliği var asma yapraklarını andıran. Oksalik asit içerdiklerine dair uyarılar var. İşte böbrek taşı oluşumunu buna eğilimli kişilerde teşvik edebileceklerine dair. Fakat aslında yani ıspanakta bile bazen daha çok oksalik asit var. Ben çok anlamlı bulduğum bir uyarı değil. Dediğim gibi popüler bir cins. O yüzden kültürü de artık yapılıyor. Yani market raflarında, manav raflarında da bulabileceğiniz bir yenebilir yabani bitki Rumex. Dediğim gibi güvenle yenebilir ama şöyle bazı türleri lezzetlidir, bazıları değildir. O zaten damak tadınıza göre siz ayırt edersiniz. Ve şu var, genç körpe yapraklar lezzetlidir. Yaşlı yapraklar biraz daha acımsı bir hale gelebilir. Bu tüketirken bu da aklınızda bulunsun.